Yadigar abi. Yadigar abi yaptı.
Nasılsınız? Nasılsınız? Hep iyi olalım hep beraber. Bu işin sağı solu yok. Kazanan Beykoz. Ben buradan bu alanda bulunanlara ve olmayanlara, tüm Beykoz'a en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Beykozlu Beykoz'da kalacak, Beykoz'u Beykozlular yönetecek dedik. Gerçekleştirdiniz. Birlikte kazandık, birlikte başardık, birlikte yöneteceğiz. Konuşmamı çok uzatmayacağım, akşam konuşacağım çünkü. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. En derin sevgi ve saygılarımla burada bizlerle olan tüm Beykozluları kucaklıyorum. Bu süreçte emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Başta ailem, İlçe başkanımızın şahsında da tüm ilçe yönetimime, parti üyeleri arkadaşlarıma ve bizi destekleyen tüm Beykozlulara kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Beykoz'a hizmet eden Beykoz Belediye çalışanlarının da bayramını kutluyorum. Onlar da iyi ki var. Kibir kaybetti, sevgi kazandı diyorum. Ekrem Başkanımın sevgi ve saygılarını sunarak hepinize iyi bayramlar diliyorum.